Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan, evet Azerbaycan'dan Sayın Erdoğan'a bir nevi cevap gelmişti. Nedir bu cevap? Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki Azerbaycan'la beraber özellikle Karabağ'da büyük zaferlere imza attığımızı belirtmişti. Ve bunun yanında Libya'da da aynı şekilde Trablus hükümetiyle büyük başarılara imza attık. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanımız bu kazanılan zaferlerin kilit ülkesi olduğumuzu tabii ki dünyaya ilan etmişti. Ama ne var ki Azerbaycan, evet resmi olarak Aliyev'e bağlı. Bu ekranda gördüğünüz, evet Azerbaycan gazetesi şu anda gördüğünüz gibi, evet şu anda yaptığı açıklamada Karabağ zaferinin muhalifi Muzaffer Ali Başkumandan ve Azerbaycan ordusudur diyor. Yani bunu hatırlatmaya, bunu söylemeye ne gerek var? Bu açıklamaya ne gerek var? Sayın Cumhurbaşkanımız hasımlara o bölgelerde Türkiye'nin kilit rolüyle özgürlüklerin ve azatlığın gerçekleştiğini belirtti. Bütün bu açıklamalar özellikle kardeşe de büyük bir destek açıklamasıydı. Çünkü Türkiye'nin olmaması, Karabağ'da SİHA'ların olmaması, bu SİHA'larla o Ermeni tabyalarının dağıtılmaması, savaşın hala bugünlere kadar sürmesi anlamına gelirdi. Ama Türkiye'nin savaş konsepti, bunun yanında uzman birlikleri bölgede kilitleri açan bir durum oldu. Türkiye'nin o bölgeyi konuşlandırdığı F-16'lar olmasaydı belki başka savaş uçakları gelip Azerbaycan'ın cephedeki hatlarını vuracaktı. Türkiye bunu da engellemiş oldu. Ardı ardına Türkiye'nin yaptığı açıklamaları hatırlayalım. Sayın Çavuşoğlu'nun yaptığı açıklamalar, ardı ardına yaptığı açıklamalarla gerçekten şunu söylüyordu. Aynen sözleri şu şekilde. Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'a yönelik bir saldırı olma durumunda hemen harekete geçeceğini ve Türkiye'nin o ülkeyle savaşmaktan çekinmeyeceğini belirterek ultimatumu en tepeden veriyordu. Sık sık Azerbaycan'ı ziyaret ediyor, kardeş ülkeye büyük tabii ki destekler sunuyordu. Bu düşmanları korkutuyor, Azerbaycan'a karşı onların daha da ihtiyatlı olmasını sağlıyordu. Yani Mevlüt Çavuşoğlu özellikle o günler muazzam işler çıkarıyordu. İnanılmaz işler çıkarıyordu. Sayın Cumhurbaşkanımız daha sonra da Aliyev'in itiraf ettiği gibi çoğu kez Azerbaycan'ı arıyor ve diyordu ki ne yapıyorsunuz, durumunuz nedir? Her gün neredeyse rapor alıyordu. Yani bir sıkıntınız var mı, bir ihtiyacınız var mı diye inanılmaz bir desteği arkasına almıştı Azerbaycan.
Ve tabii ki Türklerin özel kuvvetleri, Türkiye'nin özel kuvvetlerinin de Azerbaycan'daki kardeşlerimizin olduğu bölgelerde olduğuna dair yoğun bilgi akışı oluyordu. Bu gurur vericiydi. Hatların yarılmasında TB2'ler durmuyor, verdiğimiz füzelerle Azerbaycan, Ermenistan hattını hallaç pamuğuna çeviriyordu. Daha bu bitmedi. Özellikle hava savunma eksiğini kapatmak için Ukrayna'dan S-125 hava savunma sistemleri tedarik etti Türkiye. Azerbaycan'ın bazı bölgelerde çok daha güçlü olması için farklı askeri konseptleri oluşturdu ve tabii ki birçok savaşçı temini de sağlanmış oldu. Şunu söylüyorum, Türkiye bunları anlatırken buradaki zaferin konseptinde, stratejik dümeninde, yani kamerasında bulunan Türkiye'nin bu zaferdeki payı anahtar roldeydi. Bunu vermek istedi. Yani dedi ki <clears throat> mazlumların her türlü zorlukların olduğu bölgelerde mutlaka olacağız. Şimdi bu açıklamaları yapan Türkiye ne dedi? Biz Libya'da da vardık, Azerbaycan'da da girdik, Karabağ'a, Libya'ya da girdik. Tamam, bunlardan çekilecek ne var? Düşman birliğimizi, dirliğimizi bilsin. Şimdi bu gazetede olan açıklamalar tabii ki birliğimize ve dirliğimize hiçbir zaman hizmet etmeyecektir Sayın Aliyev. Bu yönde, evet bu yönde dolaylı açıklamalarla dünyaya ne mesaj vermeye çalışıyorsun? Yeni bir müttefik mi buldun? Türkiye'nin bu desteği, bu güçlü desteği tabii ki her zaman yanında olacak. Evet, Aliyev'e bu madalyayı Sayın Erdoğan takdim etti. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde bu madalyayı taktı. Niçin taktı? Karabağ'ın fatihi olarak taktı. Yani bizim burada Karabağ'ın fatihisin demişiz. Karabağ zaferini kazandın demişiz. Burada bir sıkıntı var mı? Hayır, burada bir sıkıntı yok. Her türlü açıklama, her türlü destek verildi ve zafer ortak kazanıldı. Tabii ki anahtar rol Türkiye'ydi. Ama kazanan ordu Azerbaycan ordusuydu. Bunu herkes biliyordu. Aliyev'in kendisi değil miydi? SİHA'larla pozlar üstüne pozlar verip burada tabii ki Türk savaş endüstrisinin önemine değinen bu gibi açıklamalar her zaman kardeşlerin birbirine destek açıklamasıdır. Türkiye'nin desteğine sessiz kalmanız çok daha evla olurdu. Bu konuda inkar yoluna gitmek için Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir memuru konuşturmak ve gazetelerden ilan vermek de tabii ki hiç hoş olmadı Sayın Aliyev.
Niye söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin Azerbaycan'a, bölgede Azerbaycan'ın da Türkiye'ye her daim kardeş olarak ihtiyacı var. Bölgede durum kırılgan. Fransa Ermenistan'ı devamlı silahlandırıyor. Bunun yanında daha birçok tabii ki düşman silahları Ermenistan'a akın akın gidiyor. Hindistan'dan giden silahların haddi hesabı yok ve savaş naraları atıyorlar. Her şey yeniden başlayacak diyorlar. Bütün bu riskler ortadayken Türkiye'nin yaptığı desteğin iştahını ve şevkini kırıcı laflar tabii ki insanı üzen ve bunlar niye söyleniyor dedirten cümleler. Bu açıklamalardan, gazetedeki açıklamalardan herkes şunu anlar. Türkiye'nin yaptığı açıklamadan rahatsız olunursa yarın demek ki bu desteği istemeyecek, biz rahatça artık saldırabiliriz. Evet, düşünün. Rahatça saldırabiliriz moduna girecekler. Rahatça hücum edebiliriz moduna girecekler. Bütün bu durumlar da apayrı bir tabii ki durum, apayrı bir anekdot gerçekten. Biz bu madalyayı niçin verdik? Bu madalyayı Türk devletleri olarak Aliyev'in omzuna bu madalyayı astık. Şimdi şu madalyaya bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu madalya neden takıldı? Değil mi? Bu törenler neden oldu? Nişan niye verildi? Onur nişanı. Yani bunların hepsi Türkiye'nin rolünün bir kanıtı değil mi? Yani burada yapılan durum güzel olan, uygun olan buydu. Ama Türkiye'nin yaptığı açıklamanın içini deşmek hiç de yerinde değildi. Türkiye'nin yaptığı açıklamayla bölgede hangi ülkeden çekinildi? Yani Türkiye ile zafer kazandık, Türkiye askeri girdi diyelim. Bu konuda Aliyev neden çekiniyor? Bu durumlar gerçekten insanı üzen durumlar. Gördüğünüz gibi onur nişanını verdiği anlar. Madalya ile onurlandırdı. Bunlar önemli şeyler. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu onurlandırdığı anlardaki görüntüler. Madalyalar burada. Ve demek istiyorum ki Azerbaycan Türkiye kardeştir. Lütfen bu yaptığımız açıklamaları birbirimize karşı deşmeyelim. Hiç de yakışmıyor. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.